Nasıl sen ünlüsün lan?
Sıkıntı yok, sen gidiyor musun? Tamam.
Kaç dakikaya geliyor?
Şimdi gelecek herhalde.
Biter mi be?
Bilet satışları şu anda tükenmek üzere. Normal mevcut seferlerimiz doldu. İlave seferler planlamaktayız. Arife gününe kadar şu anda tüm seferlerimiz dolu durumda. Güzel bir bayram geçeceğine inanıyoruz. Umarım kazasız belasız güzel bir bayram olur hepimiz için. Yani şöyle biliyorsunuz 18'inde okullarımız ve ÖSS sınavlarımız bittikten sonra bayram hazırlığı giriyor devreye. O süre zarfı içerisinde de geçen seneye rağmen şu anda bir talebimiz hemen hemen aynı seviyededir. Fazla olmasa da biliyorsunuz son dönemlerde gelen zamlardan dolayı, mazota falan ekstra zamdan dolayı tabii ki ufak bir artışımız olacak bayram. Yani erkenden almaları daha mantıklı çünkü son güne bıraktıkları zaman yer bulmaları imkansız olur. Yani şu an almak isteyen biri evet şu anda bulabilir ilave seferler için. Son güne bırakanlar yer bulmama imkanı yaşayabilir.
Yenişehir'e dönüyorum, öğrenciyim.
Evet.
İşte yurt için erken kayıt işlemleri vardı, onları hallettim.
Evet.
Finaller bitti. Bir rahatladık.
Anladım. Ne için dönüyorsunuz?
Eve dönüyoruz. Hem bayram yaklaşıyor, hem yakınları ziyaret.
Evet.
Evet, biletleri 2 gün önceden aldım.
Evet.
Vardı.
Şu an?
Pek şu an tükendi, evet. Şu an bir yoğunluk var normal olarak.
Efendim yolculuk Elazığ.
Evet.
Elazığ'a her sene zaten gidiyoruz. Senede bir ay, iki ay ama özellikle bu sene Kurban Bayramı bu bayramımıza denk geldiği için bir hafta önce falan, 2 hafta kaldı zaten bu bayrama. 2 hafta önceden gidiyoruz.
Evet.
Artık kurbanımızı orada keseceğiz. İşte görüyorsunuz yoğunluk. 15 gün önce yer ayırttım.
Evet.
Bir hafta önce de aldım.
Evet.
Yani ben bir sıkıntı çekmedim. Tabii ki şimdi bundan sonra zor bulurlar bence.
Oo Cemil abi.